Türkiye'nin Helsinki Büyükelçisi ilk kez bayan oldu. Bir bayan büyükelçi olarak Helsinki'ye atandı. Eylül ayı başında da görevine başladı. Deniz Hanım, halk gördüğümüz kadarıyla, yani izlenimlerimiz dışarıdan şu, yani halkla bir bütünleşmeyi amaç ediyor. Tabi burada şu var, sizler ne yapacaksınız? Finlandiya'nın değişik yerlerinde yaşıyorsunuz. Büyükelçiyle tanışmak, işte varsa sıkıntılarınız, onları aktarmak istiyorsunuz. Bunun için benim tavsiyem size şöyle. Mesela Oulu'dasınız. Oulu'da bayanlar toplanın. Özellikle bayanlar aranızda, erkekler de olur onlarla beraber. Ama bayanlar toplanın aranızda 5-10 kişi veya 5 kişi, kaç kişi görüşme talep edin Büyükelçilikten. De gelmeyi düşünüyoruz. Sizin zamanınız ne zaman müsait? Zaman ayırtmaya çalışın. Gelin Helsinki'de ne yapar? Sizi kabul eder, görüşürsünüz. Aynı şekilde Tampere şehrinde olur. Turku şehrinden olur veya Finlandiya'nın değişik şehirlerinden olur. Bunda burada olur. Erkeklerde bayanlar da karışık olur ama genelde bayan olduğu için bayanlar daha fazla, özellikle çoluk çocuğun da benim her zaman önerdiğim, savunduğum bir şey var. Yani bir bütünleşmesi lazım. Hiç olmazsa çocuklar hayatlarında bir kez o Türkiye bayrağı altında Helsinki'de gelip rezidansta da fotoğraf çektirsinler. Büyükelçi mesela çocuklara yönelik Finlandiya'da ne var? Çünkü onların Cumhuriyet bayramlarında diyelim, bağımsızlık günlerinde ne var? Çocuklara her belediye resepsiyon veriyor. Yani belediye başkanları. Resepsiyon nasıl? Çocuk işte hayatında bir kez 10 yaşına geldiğinde, 11 yaşına geldiğinde o resepsiyona katılıyor. Ne yapıyor? Kravatını takıyor. İşte gidiyor orada resepsiyon veya işte kravatsız da gider. Resepsiyona katılıyor. Şimdi burada da şimdi büyükelçimiz bayan ve görünün o ki halkla irtibat kurmak istiyor. Ne yapar böyle? İşte sizler irtibata kurarsınız. Sizleri tanır, çevre gelişir. Ondan sonra da 29 Ekim'lerde artık orada kadrolu resepsiyona giden kadrolu kişiler var. Hani kadrolu gibi. Onlar hiç değişmiyorlar. Onlar aynı şekilde giderler oraya, gelirler geri. Onların yerine çocuklarınıza resepsiyon düzenlenir. Öbürlerinin yerine de sizler gidersiniz resepsiyona. Ne olur? İşte bir gün 29 Ekim ile olacak değil de 28 Ekim'de bir hafta sonuna denk getirilir. Büyükelçi çocuklara ne yapar? Gençlere resepsiyon verir. Sadece oraya çocuklar katılıyor veya gençler katılıyor. Bir kez, hayatlarında bir kez gitseler de ne olur bu? Olur. Finlandiya'dayız. Finlandiya'da ne yapıyor? Helsinki Belediyesi Başkanı her sene bir tane resepsiyon veriyor. O resepsiyona ne yapıyor? 10 yaşında, 11 yaşındaki kişileri çağırıyor. Bir kez gidiyorsun.
Okullarından gidiyorlar ve ne yapıyorlar? Hayatında ilk resepsiyonu da yaşıyor. Şimdi ne yaparız? Bizim çocuklara da böyle şeyler yapmamız mümkün mü? Mümkün. Bunu nereden başlatırız? Finlandiya'dan başlatılır. Ama öncelikle siz de ne yapacaksınız? Çünkü çoğu kişinin derdi var, biliyorum. Yani ben Finlandiya'da büyükelçiden daha fazla büyükelçilikten halkın dertleriyle ilgileniyorum. Bütün dertler bana geliyor. Bazen oluyor işte problemleri oluyor konsoloslukta, şurada burada. Tabii bu problemlerde neyi tavsiye ediyorum? Bakın, konsolosluktaki kişiler sizin kast olarak işinizi yapmadığı zaman haklısınız. Ama burada şu var. Sen şimdi ne yap? İnternetten randevu alıyorsun, ona göre gidiyorsun. Ne çıkartacaksın? Vekaletname vereceğim. Vekaletname için ne gerekiyor sana? Onları bilmen lazım, belgelerini hazır gitmen lazım. Yo, ben Finlandiya'nın şurandan geldim de burası eksik, benim şeyimi yapsın. Yapmaz. O elindeki kağıt var, prosedür neyse ona göre yapıyor. Onun için sizler öncelikle kendiniz dikkat etmeniz lazım. Kağıt varsa önünüzdeki kağıdı dikkatli okuyunuz. Bakınız, bir şey varsa dikkatli okuyunuz veya dinleyiniz. Niye sizlere bunları tavsiye ediyorum? Çünkü ben de başıma geliyor. Video yapmışım, videoda açıklamışım. Videonun altına yorum yazıyor. Şu ne diye? Ya içinde yazıyor. Veya kafadan videonun başlığını görmüş, sonucu anlamış. Yazıyorsun, şimdi onu okumuyor, altına soru soruyor. Yani çok ilginç şeyler de oluyor. Bizim biliyorsunuz Facebook grubumuz var. Ya arkadaşım biri demiş ki piyanom var demiş. Bunu bedava veriyorum diyor. Bedava veriyorum. Yazmış oraya. Şu saati, şu günde gelirsen alırsanız alın diye. Altına ne yorum yazmış bir kişi? Kaç lira diyor. Arkadaş, adam bedava yazmış yani. Yani böyle şeyler var. Bunlara dikkat ediniz. Yani elçiliğe de giderken, konsolosluğa giderken siz de ne istiyor? Askerlik erteleme işi varmış. Tamam. Veyahut işte çocuğun kaydı varmış. Senden ne istiyorsa onların belgelerini tam tamına yanında getir. Orada sana yanlış yapılırsa gel. Seni sonuna kadar savunalım. Haklı olduğun yerde gidersin, CİMER'e de yazıyorsun şimdi. Sadece Yakup'ta değil. Bana gelenleri ben ne yapıyordum? Dışişleri Bakanlığı'na işte diyorum böyle böyle vatandaşa yapılmış. Şöyle yapılmış, böyle yapılmış. Son yıllarda daha fazla yapmıyorum bunu çünkü son yıllarda düzelmeler var. Eskiden oluyordu. Dışişleri Bakan Yardımcısı da yazıyordu. Maili vardı bende. Yazıyordum şöyle şöyle bakıyorsun rahat taktiğine hemen fırçayı çekiyor karşı tarafa. Düzelme ne oluyordu? Oluyordu. Ama son yıllarda daha fazla yapmıyorum çünkü düzelmeler epey var. Şimdi burada tabii ne var bir de? Vatandaşın derdi var. Vatandaş derdini anlatması için ne yapması lazım? Bir rahat rahat gidebilirim, rahat rahat yazabilirim, telefon edebilirim min oluşması lazım. Bu da ne olur? Büyükelçi milletle kucaklaşıyor. Kucaklaşırsınız. Şimdi ne görüyorsun? Biliyorsunuz burada ben savundum 2016 yılında Büyükelçilik ne yaptı Helsinki'den?
Fethullahçı listesi yaptı ama Fethullahçılıkla ilgisi olmayanları da liste yaptı. Adamlar ne yaptı? O zaman ben karşı çıkmıştım biliyorsunuz. Yani her fotoğraf çektireni yazıyorsa kendiniz de yazın diye söylediydim. Ne oldu? Sonradan o kişileri yazmışlar oraya. Adam gidiyor Türkiye'de 3 sene takılı kalıyor. Mahkemeye çünkü çıkmak zor. Ondan sonra ne oluyor? Hiçbir şey yok. Bırakıyor. Geçen gene ne oldu? 10 ay arkadaş takılmış. Pasaportuna el koymuşlar. Çünkü niye? Buradan öyle bildirilmiş. 10 ay sonra hiçbir şey yok. Gene bırakıyor. Böyle çok kişi ne yapıyor? Yanlış yazılmış listeye. Orada mesela Fethullahçıların bir derneğine üye ama diyelim 2013'ün başında adam oradan çıkartmışlar. O yeni yönetimde yok. Ne oluyor? 17-25 Aralık'tan önce çıkmış. Ama onu çıkmış olarak Büyükelçilik dikkate alıp Fince belgeleri incelememiş. Tutmuş. O nerede varsa adam 2009'da orada, 2010'da orada, 2011'de orada. Onların hepsini ne yapmışlar? Göndermişler. Ne yapacak Türkiye'de savcılıklar, mahkemeler ne yapıyor? Bu kişinin bunu ispatlamasını istiyor. İspatlıyor adam. E zaten sen niye adamı yazmışsın? 10 ay giden var. Ondan sonra 3 senesi bile gidenler var. Bunları başına ne dedim ben? Listeler yanlış yapılmış. Bunlar niye tabii elçilikte böyle listeler yanlış yapıldı? Listelikler liste yaptılar. Şimdi benim elimde belge var. Ne diyor belgede? Diyor ki birileri söylüyor diyor. Yani elçiliğe birileri gidip birilerini ne yapmışlar? Söylemişler şu şöyle bu böyle. Halbuki yok. Normalde baksan kendisi ilk listeye girecek. Yani fotoğraflara bakıyorsun hep haşır neşir 17-25 Aralık'tan sonra devam etmişler. Ama ne oluyor? Onlar gidiyorlar ne yapıyorlar? Liste yapılması için şahitlik yapıyorlar. Ne diyor? Birileri söylüyor diyor, söylemiş. Tabii bunlar büyükelçi şu anda bu çeşit mağdur olan kişiler de var. Onlardan bazılarını da belki dinler. Çünkü bundan önceki büyükelçi dinlemediydi. Ondan önceki de zaten kendisi yaptıydı o listeleri. Çünkü kendileri şey yapıyorlardı. Sonraki gelen büyükelçi de bendeki belgelerde hanımı Ankara'dan buradan giden belgeleri ileri doğru göndermiş. Yani orada da kendi yakın akrabasının bağlantısı olduğu için, yani eşinin bağlantısı olduğu için o da ne yaptı? Öyle yetiştirdi. Ama şurada burada şu var. Haksızlık ne var? Buradaki gurbetçi vatandaşlarımızdan bazıları yok yere o listede olmuşlar, çıkıyor. Ama çıkması için ne yapması lazım? Gidip Türkiye'de en az 10 ay takılması lazım. Pasaportuna el koyuyorlar, mahkemeye çıkacak, şudur budur. Buradaki işi gücünü, her şeyini ne yapar? Kaybedecek. Adam şimdi Türkiye'de gidemiyor. Başka bir şeysi de yok. Terör suçu olduğu için bunları gelip elçiliklerde ifadeleri alınması mümkün değil. Ben yani bu çok şey. Bu çünkü böyle kişilerle ben daima görüştüm. Yardımcı da oldum. Aklandılar. Ha, ben Fethullahçıya yardımcı eder miyim? Etmem. Onlar biliyoruz. Bunlar değil ama oradakiler kendi kendilerine zaten onlar işlerini görüyorlar. Burada gariban vatandaş 17-25 Aralık'tan önce çıkmış. Çıkartmışlar onu. Yani onu kendileri yazıp kendileri liste yapıyorlardı biliyorsun. Dernek listeleri ki bunlar Finlandiya'da, Registeritoimisto'da da Var. Oradan gidiyor, elçilik alıyor ama bir şeye dikkat etmiyorlar. Ya bunların bazılarını çıkartmışlar. Hayır. Doldurmuş hepsini, ne yapmış? Göndermişler. Ondan sonra da bu insanlar zor durumda kaldılar. Finlandiya'da bu olay vardı. Tabii dünyanın değişik yerlerinde nasıl var bilmiyorum. PG ne diyor? 17-25 Aralık'tan önce çıkmış. Adam dernek üyesi falan değil. Yani 2016'da. Ama gidip elçilik 2009'daki belgeyi alıyor. Savcı da neyi soruyor? Ya diyor bu 2009'da bir imza var burada ama bu imza gerçek midir değil midir? Ya sen ne yapıyorsun 17-25 Aralık'tan önce? Ondan önce de ödersen bütün hükümetin hepsi, muhalefeti, şusu busu hepsi haşir neşir bunlarla. Yani onların alıp ifade vermesi lazım. Kimse ifade vermiyor. Gariban vatandaşı 2009'da yazmışlar, 2013'te çıkartmışlar. Ama o gariban vatandaş gidip olmadığını kendisini ispatlaması lazım. Burada tabii acemice, Fince belgelerle listeler yapıldı. Burada da tabii dışarıdan diplomatlara da ne yapar? Destek olan kişiler vardı. O diplomatlar gittiler. Ondan sonra gelen büyükelçi de gitti. Şimdi yeni büyükelçiniz var. Hani böyle dertli olanlar söyler. O da ne yapar? Bir bakayım der ya bunu size göstermez de elçilikte bunu kim ispiyonlamış? Bunu niye yazmışız böyle? Oradaki belgeye bakar. Belki der ki ya burada benden önceki büyükelçilik hata yapmış. Bu 17-25 Aralık'tan önce bu derneklem falan alakası yoktur. Arkadaşlar bu kişilere de bu şekilde gidip büyükelçiyle görüşebilirler. Görüşme talep edebilirler. Zaten elçiliklerden ne yapıyor? Vekaletname avukatlarına veriliyor ama ifadeye çağrılıyor. İfadede şu var. Terör suçu olduğu için büyükelçiliklerde veya dış temsilciliklerde ifade almak mümkün değil. Adam Türkiye'ye gidecek. Türkiye'ye gittiği andan itibaren de pasaportuna el koyuyorlar. Bir en azından aklanana kadar bir 10 ayı gidiyor son şeylerde. Böyle oldu. Ben böyle şeyler yanlışlıklar oluyor. Mesela arkadaşım birisi gitmiş Türkiye'ye. İşte nedir o? Her gidişte Türkiye'ye gelişte arkadaş bir telefon kartı alıp atıyormuş kartı. Siz Fethullahçılar bunun kartının numarasından yeni bir kartı edin. Onunla da ByLock yükleyin. Adam ne olmuş? Bunun adına gözüktüğü için ilk şeyde sonradan kartı işte nasıl etmişseler ne yapıyor? Adam 10 ayda Türkiye'den çıktı. 10 ayda Türkiye ne yaptı? Bir baktım ama hiç duyduğumuz ettiğimiz yok. Gittik avukat bulduk. Şey yaptık. Ama 10 ay kaldı orada. İşini ve eşini kaybetme durumuna geldi. Adamın hiçbir şeysi yok. O farklı Türkiye'de. Ama diğer bakımdan da burada var. Adam şimdi gitse Türkiye'ye tamam aklanacak biliyorum. Birkaç böyle var. İnsanlar aklananlar da var geldiler. Ama onun Türkiye'ye gitmesi için ve orada kalması için bazı fedakarlıkları göz önüne alması lazım. Yani o da onlar için biraz zor. Ha böyle kişiler ne yapar? Büyükelçilik orada listeyi onlar yapmış göndermişler mi? Bir listeleri bir daha kontrol edelim. Ya bu adamı yazmışız ama bu adam 17-25 Aralık'tan Önce mi sonra mı? Adam önce. Bazı kişileri var böyle. Arkadaş gitti 10 ay. Öbürünü biliyorum. Şeyleri okudum, nedir o? İşte mahkeme şeylerini. Diyor ki işte 2009'daki imza acaba gerçek. Ya 2013'te çıkmış bir denekten çıkartmışlar bunu. Bunu gene haber olmadan yazmış çıkartmışlar. Bu işleri böyle Finlandiya'da şimdi biraz daha düzeldi. Eskiden kimlik numaranı bilsen istediğini derneğe sekreter yaz, başkan yardımcısı yaz. Çünkü oradaki bildiren kişiye bakıyor. Sen orada olmuşsun olmamışsın ondan farkında bile olmazsın. Böyle şeyler bu ülkede çok kolaydı. Böyle de kullanılmış. O Fethullahçılar da onu bu şekilde kullanmış. Bazı kişileri yazmışlar. Ha olanlara onlara bir şey demiyorum ama bazı insanlar var. Bunlar yok yere mağdur durumdalar. Şu anda 4-5 senedir, 6 senedir Türkiye'ye gidemeyenleri var bu yüzden. Adam ne oldu? Fin pasaportundan girip çıkıyor. Bak dedim şey dersene 10 ay sonra aklandı geldi. Aklanacağını biliyor muydum? Biliyordum. Ve bu nedenle de biliyorsunuz ben burada en büyük tepkiyi ben gösterdim. Şu anda size ne diyorum? Elçilikte icabında yeni büyükelçiye de bunları söyleyebilirsiniz. Ben dosyaya bir bakayım der. Yani oradan gönderilmiş. Bir de listelikler birilerini Fethullahçı diye ispiyonluyor. Yani dediğim gibi benim elimde belge var. Ne diyor belgede? Büyükelçilikte birileri söylemiş. Bir de neyim var benim? 7-8 kişinin imzası var biliyorsunuz. Fethullahçılıkla alakası olmayan kişiye ne yapmışlar? Fethullahçı diye yazmış, imza atmışlar. Oradan ne görüyoruz? Yeni büyükelçi de onlarla beraber fotoğraf çektirmiş. Ama onların öyle şey yaptığını ne yapmıyor? Bilmiyor. Bunu ne yapacak? Bilecek. Siz nasıl bilginiz doğru dürüst emin olmadığınız halde böyle bir yalana imza atıyorsunuz? Ha diyecekti, onlara diyecekti diplomatlar da öyle yazmış. Bunu birileri söylüyor diye ama öbürlerinin imzası var. Biliyorsunuz Finlandiya'da böyle şeylerde suç. Birisini bir başka ülkeye böyle şekilde ispiyonlamak suç. Bunu da ben başından beri söylüyordum. Ha diyeceksin adam Fethullahçıyı da işte tamam ispiyonlayabilirsin. Onu bildirebilirsin ama Finlandiya kanunlarına göre bu 6 seneye kadar hapis cezası gerektiren bir suç. Bunu devlet kendisi görevli yapmış. Elçilik yapmış ama orada birileri kendilerini göstermemek için ne yapmışlar? Yani kendileri değilmiş gibi. Ha bakıyorsun, o bakan gelmiş, Fethullahçıların mekanına gitmiş, normal vatandaşları dışarı çıkartmışlar. Onlar içeride, bakan ranzada yatar. Haşır neşirsiniz. Niye? Siz özelsiniz, özelleri çağırmışlar. Özel görüşme yapmışlar. Öbür adam oraya hiçbir şey etmediği yok. Gariban bir gelmiştir restorantında bir yemek yemiştir, şurada etmiştir, burada etmiştir. Pat yine gitti. Çünkü Finlandiya'da biz ne yapıyoruz? Uzun yıllardır yaşıyoruz. Fethullah'ın öncesinde biliyoruz, sonrasında biliyoruz. Burada küçük ülke olduğu için herkes birbirini ne yapıyor? Biliyor.
Evet. Ne diyeyim? Yeni büyükelçi geldi. Konuyu açtım. Sizler de gidiniz. Randevu, normal vatandaşlarımız gittin değişik şehirlerden randevu alıp gidin. Bu 29 Ekimleri de artık siz doldurun. Çünkü orada kadrolu kişiler var. Onlar ne yapıyorlar? Yıllardır gelir, hükümeti de sevmez, icabında hakaret eder, eleştirir, küfür eder ama o rezidansta, o resepsiyonda büyükelçilerin yanında hiç ayrılmazlar. Artık sizler de bırakın, normal halk buraya girsin. Arkadaşlar bunu da size söyleyeyim. Önceden de bir iki defa bahsetmiştim. 2014 yılında Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı olunca ona ilk yazdığım şey neydi? Halk resepsiyonlara gitsin, gidemiyor. Sizden önceki durum aynı. Otomatik olarak benim yazımdan sonra ne oldu? Büyükelçiliklere talimat geldi. Normal halkı da çağırın. Halk arasında tabii kademe olarak çağırıyorlar. Ama şu anda halk daha fazla girsin istiyorum. Daha fazla kucaklaşma olsun. Derdi olan derdini anlasın. Özellikle çocuklar hayatlarında bir kez bir resepsiyona girsinler. Bir Türk bayrağı altında fotoğraf çektirsinler bulundukları ülkelerde. O onlar için iyi anı olur. Bu da ne olur? Bakınız bu uygulama benim fikrim. Niye? Nereden alıyorum? Finlandiya'dan alıyorum. Niye? Finlandiya'da siyasetin içinde olan bir kişi. Ne diyorum? Hayatında bir kez resepsiyona katılsın. Yani büyükelçi ne yapacak? 100 tane çocuğu diyelim veya 50 tanesini Finlandiya'nın değişik bölgelerinden Büyükelçilikteki Cumhuriyet resepsiyonuna çağıracak. Ne yapacak onlara? Ayrı bir resepsiyon yapacak. 2 saatlik. Diğer normal insanlara da farklı yap. Ha bunlara ne meyve suyunu içirtirsin, şey dersin, bir beraber seninle fotoğraf çektirirler. Ne yaparlar? O çocuğun bir anısı olur. Evet arkadaşlar, bazı şeylerde ilkleri başlatmamız lazım. Ben ne yaptım? Fikirlerimi hep ne yapıyorum? Size bu kanalı, video kanalımızda aktarıyorum. Arşivimdeki videolar var. Bunları seyredenlerin genel kültürleri artar, fikirleri de artar. Bazı belediye başkanları ne diyor bana? Gittiğim, ziyaret ettiğim zaman senin şu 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 vardı, onların bana videosu varsa gönder. Niye? Onlar da faydalanacaklar veya siyasetçiler faydalanıyor. NATO ile ilgili görüşlerimi açıklıyorum. Bunlar ne yapıyor? Bu konularda ilgilenen kişiler de fikirler veriyor. Çünkü Finlandiya'yı biliyoruz, Türkiye'yi biliyoruz ve önerilerde bulunuyoruz. Evet arkadaşlar, yeni büyükelçiyi ne yapıyorsunuz? Değişik şehirlerden gruplar halinde görüşme talep ediyorsunuz. Gidiyorsunuz, ziyaret ediyorsunuz, derdiniz varsa anlatıyorsunuz. Böyle bütün Finlandiya'da ne yapıyor? Bir bütünleşme oluyor. Tabii bunu büyükelçi kendisi de ne yapabilir? Yavaş yavaş der ki şu günde işte bir görüşme ayarlayacağım. Rezidansta olur bu. Daha güvenlik bakımından iyi olduğu için. Rezidansta da şurada gelin çay kahve içeceğiz. 40-50 kişi. Onlarla oturur sohbet eder. Dertlerini anlatır. O anlattıklarında gidip dertlerini anlatanlar sorulan cevaplar aldıkları zaman giderler ne yapar? İleri doğru bildirirler. Arkadaşlar ülke sizin, devlet sizin. Bütünleşmeniz lazım. Bunu tabii buraya gelen büyükelçiler hep tavsiye ediyordum. Yapan kim vardı? Osman Paksüt.
Aynen şey yaptı. Halkla küçük kucaklaşmaya çalıştı ama o bir sene kaldı burada. Anayasa Mahkemesi üyeliğine gitti. Ondan sonra gelenler gitti buradan. Ne yapıyorlar? Rahat rahat emeklilikleri yaklaşmış. Oturuyorlar, keyif çattılar. Halkın dertleri şey yok. Halkla kucaklaşma yok. Bu böyle. Ha, diğer ülkelerden ama aynı, işte İsveç'tekiler de aynı diyor. Yani bir tane diyor Emre Yunt'u gördük, diğerleri yoktu diyor. Her ülkede böyle. Ama bazı ülkelerde ne atıyorlar şimdi? Normalde diplomat kökenli olmayanları atıyorlar. Onlar ne yapıyor? Daha halkla iç içe oluyorlar. Arkadaşlar bu şekilde siz de kucaklaşma zamanı. Çünkü iyi niyetli gördüm. Bir de Ankara'da ziyaret ettiğim arkadaşlarım bu büyükelçi hakkında iyi şeyler söylediler. Ben de hiç kendisiyle tanışmadım ama benim amacım sizlerin gidip iç içe olmanız. Benim için, ben zaten derdim olduğu zaman bir yerlere rahat rahat ulaşabiliyorum, aktarabiliyorum. Kendi işimi de kendim görebiliyorum. Ama sizler öyle veya böyle sorunlarınız var biliyorum. Bana gelenler de var. Ben her zaman ne tavsiye ediyorum? Özellikle konsolosluk konusunda şikayet geldiği zaman belgen tam neyin eksikti diyorum. Ha şöyle şöyle. O zaman diyorum o haklıydı diyor. Haksız yere birkaç kişiye bir şey olursa onlara da diyorum ne yapacaksınız? CİMER'e şikayet edin. Cumhurbaşkanlığı orada onlar ne yapıyorlar? İlgileniyorlar. Ama şu anda dediğim gibi konsoloslukla bir işiniz vardığı zaman gideceğin zaman ne belgen lazım? Derdin nedir? Onu çok iyi bil. Zamanında orada ol. Belgen eksik olmasa sana bir yanlış yapmazlar. Yanlış olunca da dediğim gibi gelince bize ne yapıyoruz? Tavsiyelerimizi o yönde yapıyoruz. Şu anda Büyükelçi'de ne olur? Gider görüşürsünüz. Sizden bütünleştiği zaman ne olur? İşleriniz daha da kolaylaşır. Evet. Helsinki'den hepinize selamlar. Kalın sağlıcakla.